Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bay bay.
Tamam sen hallet, ben şey yaparım. 1500 lira sipariş geldi bana. Ben
Bir şey olmaz.
Dur.
Ama ben yapacağım.
Üstleri yapalım da. Ya şu üstleri ben şey yapayım. Sen bunu al bu şekilde damlatmadan, tamam mı? Şöyle bir tane şey yap, şöyle yap. Şu altlara sür. Altlara sür şöyle.
Baba şöyle tutabilir miyim?
Tut. Ama şey yapma. Hani ha öyle sür. Ondan sonra duvara şey al. Aynı yere değil, farklı yerlere. Şöyle şey olması lazım ki şunu buradan çekip bak nasıl soyuluyor alt tarafa bak.
Aa evet.
Görüyorsun değil mi? <clears throat> Buraya yaklaşma. Elektrik şeyi var, buraya yaklaşma. Şuraları yap. Ben de bir sandalye alayım geleyim, şu üst tarafları sökeyim. Orada mı? Tamam. Bence sen şu taraftan başla, ben buradan başlayayım. Sen şuradan başla.
Sen atarım.
Hayır hayır. Geçsem ben çünkü kamerada şey görünmüyorum. O yüzden. Anladın mı?
Anladım.
Tamam.
Baba.
Bu şimdi şurada dursun. Evet. Şuradan metremizi alalım.
Neyi keseceğiz?
Duvar kağıtlarımız bunlar arkadaşlar şöyle. Şurada dursun.
Baba açınca bana ver paketi. Öyle.
Bir dakika verir misin?
Öyle ben alttan çıkarayım. Şimdi çıkarayım mı?
Yok. Ay bir şey. Güzel.
Güzel mi tuşesi?
Tuşesi falan güzel. Önceki şey yaptığımız gibi.
Bakayım. Evet.
Aynısı hemen hemen. Şimdi oğlum dur bakalım.
Tutsun oradan Altan Efe.
Hı?
Babacım şöyle tut bakayım. Bırakma sakın, tamam mı? Şu metreyi bir alayım. Makası da alayım. Tut oğlum.
4, 1, 1 rulodan 2 40'a 4 parça çıktı. Şimdi bundan bir 2.40 daha alacağız. Ondan sonra
Kalan ruloyu değerlendirebiliriz istediğimiz gibi.
kalan ruloyu da bakacağız, bu şekilde yapacağız.
Ya da yedeğe kaldırabiliriz.
Zaten hep <laughs> yedeklere kaldırıyoruz.
Sonra
Artıyor, sonra kullanmıyoruz, atıyoruz. Ya şu ayarlaması mesela, ayarladıktan sonra çorap söküğü, çorap diyecekler.
mesele yok, evet.
Çorap sokuğu gibi. <laughs> Çorap söküğü gibi geliyor. Başla başla.
Yapıştırmaya.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar yapıştırmaya.
Silah sesi geliyor. Bir tane göster, bir tane göster. Geliyorum, geliyorum. Tamam.
Durması mı gerekiyor ıslak bir şekilde?
Evet.
Ne kadar? Diğerlerini yapana kadar mı?
Evet. Ya bir yarım saat falan bir ıslanması lazım. Yoksa şey oluyor. Ucunu şuraya bastırsın.
Yapışır mı? <laughs> Birinci kağıdı yaptık mı? Ellerine de yapışıyor mu?
Ellerim gıcık gıcık. <laughs> Ya yapışmıyor da.
Gerçekten.
Gıcık gıcık oldu.
Minecraft ama yalan söylemiyorum.
Tencereler her zaman yemek yapmak için değildir arkadaşlar.
<laughs> Değil mi? Fonksiyonel, her koşulda kullanırız. Oo, bayağı birikmiş içine.
Vallahi bol bol sürmek gerekiyor.
Sonra perişan olmamak için.
Aynen öyle.
Yavaş.
Lan feci kayıyor ya.
Dikkat et. Duvar kağıdı yapacağım diye. <laughs> Allah korusun bayram ve doğum öncesi bir yerini sakatlama. Lazımsın bize.
Hayırlısı be ya. Evet.
Nasıl katlıyoruz şimdi?
Abi şunu şöyle aldık.
Hı.
Tamam mı? Şimdi üst kısım. Bu üst kısma geleceği için bunu kısa bırakıyoruz.
Hı hı.
Ki orada anlaşılsın diye. Şurayı alıyoruz.
Ha, neresi üst kısma geleceği anlaşılsın diye.
Evet.
Mantıklı.
Şunu da şuradan aldık. Şunu da şurayı şöyle
Ama
çektik. Şöyle.
ucucuna herhalde. Evet.
Fark etmez, ucu ucuna değmese de olur. Sonra şurayı şöyle katladık. Bir defa daha katladık.
Düşmeden. <laughs> Tamam, süper.
Aldık. Ah, demlenmeye bıraktık.
Peki.
Ya şu hareket var ya, o kadar zor ki.
İşte hem spor yapmış oluyorsun, kondisyon oluyor sana da.
Değil mi?
<laughs> Ramazan Ramazan.
Kondisyon oluyor. Babam küçükken beni cezalandırdığında, yaramazlık yaptığım zaman ördek yürüyüşü yaptırırdı bana.
<laughs> Sen de Altan Efe'ye yaptırsana.
Şuradan tutuyorsun.
Evet.
Bacakları tabii şöyle, şimdi kağıt var yapamıyorum.
Hı hı, hı hı.
Buradan tutup böyle gidip gidip geliyorsun.
Ne güzel.
Ellerinden tutuyorsun.
Kondisyon olur.
Ertesi gün ayak parmaklarından tut omzuna kadar bir ağrıyor.
Hı hı.
Bir ağrıyor.
Geliştirilmiş işkence mi?
Aynen öyle. Onu şeyde yaptırırlarmış.
Askerde mi?
Askerde yaptırırlarmış. Babam bizzat yaptırmış çavuş olarak. <laughs>
Tadı damağında kalmış, sana da yaptırmaya <laughs> devam.
Evet. Tadı damağında kalmış ki bana da uygulamış. <laughs> Bunun püf noktası bu. Islatacaksın. Islattıktan sonra birazcık şey hamur gibi olacak. Kağıt hamur gibi olacak. Yoksa şuraya yapıştırdığın zaman şey olmuyor. Dengeleyemiyorsun.
Baba elleyebilir miyim?
Hayır, elin yapışır orada.
Oğlum elin yapıştı. <laughs> Çıkaramayız.
Başladık mı usta?
Başla başla. Başladık başladık. Başladık.
Gerçekten şu an daha net anladım. Duvar kağıdı ama çizgili panel gibi duruyor. İyi ki bunu tercih etmişim. Duvarda daha net belli oldu. Çok şık görünecek inşallah.
Ya Allah.
Bak o aparat bizde yoktu, yeni almışsın.
Ha?
O aparat bizde yoktu, yeni almışsın.
Bunu yeni aldım.
Çok işine yaradı herhalde.
Çok da güzel şey yaptırıyor.
Çok güzel işe yarıyor değil mi?
Aynen. Yani tam böyle duvara
Baba ben buraları süreceğim.
Tam oturtuyor.
oturtturuyor bu yani.
Aynen. Normalde neyle yapmıştın?
Baba ben buralara süreceğim.
Kartla falan mı yapıyordun?
Kartta değil, onun şeyi vardı benim dediğim şu kadar şeyinde.
Keçeli he.
<coughs> Şurası keçeli olan aslında biraz daha şey de iyi gibi de.
Keçeydi.
Bilmiyorum, bunun performansını çok beğendim ya.
Bence evet güzel.
Duvar kağıdı spatulası diyor.
Özel yapımdır aynen.
Baba buraya ben sürebilir miyim?
Yani bu duvar kağıdı döşemek için duvar kağıdı spatulası diye geçiyor bu.
Aynen.
Hani şeyi falan da güzel.
Baba, baba.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Duvar kaplama işimiz bitti. Son bir rötuşları kaldı. O da şu yukarı taraf ve aşağı taraftakiler. Kağıdın biraz kuruması gerekiyor. Kağıt kuruduktan sonra anca kesebiliyoruz onu. Daha sonrasında iki tane şey siparişi verdik. LED aplik siparişi verdik şu ortalar için. Onları da taktıktan sonra son şöyle bir before after şeklinde hem fotoğraf paylaşacağım hem de video çekeceğim. Onları da göstereceğim inşallah. Bu arada oğlum burada. O da yardım etti. <laughs> Bayağı bir uğraştık, yorulduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğenmeyi unutmayın. Destek verin. Çok teşekkür ederim.
Beğenmeyi unutmayın.
Hadi bay bay yap.
Kalp okey butonunu parçalayın.
<laughs> İyi akşamlar. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftalarda bu kağıdın kağıt döşemesi falan yapmıştık. Apliklerimiz geldi şu şekilde. Şimdi bunları duvara monte edip son bir görüntü alacağız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, duvar bu şekilde görünüyor. Bu en son hali. Aplikleri şöyle yaptık. Karanlıkta daha da bir hoş görünür. Yani şimdilik <laughs> elden bu kadar geliyor. Yani montalama aşamasını şey yapamadım, kaydedemedim. Çünkü çekecek kimse yoktu şu anda. Hani kamerayı yerleştirecek yerim de yoktu. O yüzden bu şekilde oldu. Bu kadar. Herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.